Düşün, tasarla, oyna, teknolojiye bağımlı olma projemiz için Emir ve ailesi bizlere bir eğitim materyali tasarladı çocuklar. Emir, bana önce materyali nasıl yaptınız? Yapım aşamalarını anlatır mısın?
Ee, karton, top ve, ve tabak ve bir daha
Evet, peki bu eğitim materyalini yaparken en zorlandığınız kısım hangisiydi Emir?
Hiçbir şey.
Hiç zorlanmadınız. Harika ya, ne kadar güzel.
E, çok güzel bu.
Peki, evet. Peki en kolay aşama hangisiydi?
En kolay e, topları düşürmek.
Evet, şimdi senden bir de oyunumuzu uygulamalı olarak yapmanı istiyorum. Ayağa kalkalım ve uygulamalı olarak gösterir misin bize? Alalım etkinliğimizi.
Evet. Bir tane kız anneme benzemiş.
Evet, annene <laughs> benziyor. Evet, şimdi alalım topu. Evet, köşeden koyuyorduk değil mi?
Elbisini nasıl?
Koyalım. Ayağa kalk kuzucuğum.
Evet.
Ayakta daha rahat oynarsın.
En sevdiğim renk sarı.
Evet. Koyalım köşeye. Üst köşeye. Evet. Başlayabilirsin oyun oynamaya. Kaldıralım istersen rahat oyna. Evet.
Ege olmuyor.
Olacak, olacak. Sen kendine güven. Ben sana güveniyorum.
Oo.
Harikasın.
Da, da olacak gibi olmuyor.
Çok güzel. Tamam. Şimdi bunu yerine koyalım. Sana bir soru daha sormak istiyorum tatlım. Emirciğim, bu projeye katıldığın için, bir eğitim materyali hazırladığın için kendini nasıl hissediyorsun?
Çok mutlu.
Çok mutlu. Çocuklar, arkadaşımıza kocaman bir alkış.